Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte aşamalı ödüllerini kazanacağız. Şimdi bunları açacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen açalım. Bakalım. Bundan bir iki yüz elli ya da kostüm çıkarsa çok iyi olur. Aşamalının altına hep zaten bu çıkıyor. Yani gerisine doğru bir karakter hadi. Arkadaşlar yüz elli kredi geldi. Şimdi bir maç atalım hemen. Arkadaşlar bu savaş günü videoda olmayınca gerçekten yani sadece birkaç defa kaybetti. Acaba videoya girdik diye bir şey oldu. Nazar değdi. Yani bizim takımdaki Dynamike.
Another day, another demon. Whatever.
Bu arada elmas olmama az kaldı. üç bin olurum ama bir sürü de karakter var. Arkadaşlar en çok bizim Dynamike çok iyi oynuyor. Ödül avı çok güzel.
Angel of the Metaverse.
Ödül avını bugün ikinciyi oynuyorum galiba. Arkadaşlar ama Griff son zamanlarda çok güçlü oldu.
Another day, another demon. Whatever.
Eskiden Edgar öldürüyordu. Bir ulti çakıyor adam. Ölüyoruz yani. Bakalım on dört olmuşuz arkadaşlar.
All right, who needs divine intervention?
Onların hepsini ben oynayamıyorum.
Celestial vibes.
Çünkü hiperşarj basacak. Keşke aynı anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yıldız oyuncu da alalım. Hemen
Epic.
ne yapacağım bu kadar şeyini. Şimdi bu e, on beş saniye önce kazandığımız maç, iki dakika önce kazandığımız soygun maçı, beş dakika önce kazandığımız sıcak bölge, sekiz dakika önce kazandığımız yine sıcak bölge. Ödül avında biz yenildik, yenildik, yenildik. Zafer böyle böyle gidiyor işte. İlk maçı çok hızlı bir şekilde kazandığımız için e, bir maç daha çekeceğiz. Burada ben yine Edgar. Edgar Baba Pro yapacağım kanallarını. Ne olur. Kupa kasayım diyor. Kupa hiç kasamıyor. Aşamalıya gelince her tur kazanıyor. Karşıya Spike geldi. Artı çok sıkıntı. Karşı bizim Sprout keşke bir Dynamike geleydi yine.
Smite first, complain later, I guess.
Giving angelic angst.
Aslında bunların üstüne atlasam hepsini öldürebilirim diye düşünüyorum şu an. Arti. Arti. Kaçırma Arti. Arti sen bir böyle gel. Gel Arti. Bekliyoruz. Arti'nin canı biraz birazcık azalması gerekiyor. Ben böyle nasıl öldüreceğim onu? Arkadaşlar ya.
This is ruining my beautiful aura.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz bunları öldüremeyeceğiz. Şu oyuncu ölmeseydi bize. Karşıdaki altı, altı çok sıkıntı ya. Onu nasıl öldüreceğiz onu?
Giving angelic angst.
Değil.
So out of this world.
Ya arkadaşlar. Kazanamayacağız. İkinci maçım bak. İkinci maçımda. Tam videoya başlayalı dört dakika oldu ama. Ama ben dedim arkadaşlar ya. Artık artık gerçekten Spike'ı öldürmesen de olur kardeşim ya. Tamam öldü.
Divine intervention, anyone?
Hep böyle boşlukta Spike git oğlum git ya. Güçlü değilsin. Ben seni atlayarak öldürürüm. Gel. Atlayacak bu şimdi benim üstüme öldürecek ya. Bu, bu turu kazanıyor kesin.
Divine intervention, anyone?
Spike. Sen çok kaşındın Spike. Aha da takılı. Güzel. Hemen iki bin canım var. Ama ben öldürebilirim. yedi bin canım da olsun da. Edgar çok iyi can alıyor. Bu Venge evet. Bizi burada öldürme imkanı yok.
Giving angelic.
Benim ne yapıyorsun evlat? Oğlum arkadaşım. Başlarım palyaço. Şu Arti'yi hazırlıksız yakalarsak en güzeli. Hadi gel bak. Ben bunları öldüremem bu canı iki bin, yedi bin, sekiz bin olunca Arti'yi öldüremiyorum. Denesek mi? Ama bekle videomuzu yapalım.
Divine intervention, anyone?
Ya yapmışlar ya.
Break too, you know.
Oğlum yeter. Çok iyi kazandım. Çok da iyi oynadım.
Let's tag this match with some music.
Bir dakika. Kim yıldız oyuncu? Arkadaşlar nasıl olabiliyor ya? Ya vallahi. Bak arkadaşlar siz Allah bir kere girdim elle. Kaybettim. Bir el daha Edgar giriyor. Bir daha kaybedersem bu oyunda ciddi söylüyorum oynamam. Bakalım buna ne olursa arkadaşım.
Mendili verdim geline. İki dakika önce maç kazandım. Şimdi deliriyorum. Ya bizi niye buluyor abi? Yani
Divine lethargy runs through me.
söyleyeyim ne ne ne. Gel oğlum.
Angels one, demons zero.
Bas arkadaş. Hadi. Arkadaşlar bir tane asker. Bu heh, İmparator on iki. İmparator yeteri selamlar.
Here to save you! Again. Use a miracle here.
Ya. Seni de. Ver pas ver pas. Ben pas verene kadar adamlar nereye veriyor ki?
The world and goodbye.
Orada bütün adamları öldürüyorum ben zaten.
Smite first, complain later, I guess.
Bir dakika daha dayanırsak belki.
Quit ruining my beautiful aura.
Gel. Ya valla. Uy yedi kardeşim.
I hear angels sing.
Adamın yirmi seni kaldı. <laughs> Olamaz.
Smite first, complain later, I guess.
Ezber meylik yapacaktım orada atlayıp topa. Ama olmuyor.
Maximum aura point.
Ya yaptım orada. Zehir olmasaydı.
Giving angelic angst. Angels need breaks too, you know.
İyi bir atak yaptım. Aslında şöyle herkesi öldürebilseydim çok iyi olurdu da.
Smite you from here?
Oğlum gelin ya.
Giving angelic angst.
Siz kime bulaşıyorsunuz? Gel gel. Hadi ama şimdi olay oyalanma. Ver şu pası. Atsana şunu. At. Öldüm mü? sekiz. Yine iyi oynayarak şöyle İmparator kardeşine sahipte kazandım.
Winning's my divine calling, clearly.
Time to drop some noise. Bir maç. Hatta bir maç. Neydi? Hemen. Arkadaşlar niye gerçekten Arkadaşlar kendi oldu. Ama arkadaşlar gerçekten ama Dynamite da delirtiyor. Benim Dynamite
You've met your divine match.
ben kardeşim demiyorum da belli. Belli kardeşim. Şunu şey arkadaşlar.
Ya kalkan. Kalkan. Kalkan.
Divine lethargy. Winning's my divine calling, clearly.
Abi bırakın ya. Bir bakın bu kızak
You're ruining my beautiful aura.
Harbi yok.
Hello and goodbye.
Oğlum Brock, ben sana göstereceğim.
Another day, another demon. Whatever.
Aksesuar da yok ki. Brock gel. Sen bana gösterme bir şey.
I guess miracles do happen.
Gel. Gel. Şu kalkandan. Bitti. Al palyaço. Ben zaten, ben zaten
Angel of the Metaverse! Every wall's a canvas, every battle a beat.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.